Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve babamla birlikte Free Fire oynuyoruz. Bir şey diyecek misin baba?
Senin niye köpeğin var benim yok?
Benim köpeğim var. Bana o köpek bir kutudan çıktı.
Adı ne onun?
Adını oyuna girince gösteriyor. Burada gösteriyor şimdi gireceğimiz yerde.
Tamam. Gel.
Bakayım. Makenik köpekçik.
Ben bak tabelanın oradayım ha.
Benim köpeğin adı makenik köpekçik.
Bu baştan bu niye var?
Ne var?
Bu şey böyle salonda toplanıyoruz ya böyle. Ne bu?
Hazırlama. Yani hazırlanıyoruz burada.
Kanka ne yapıyor?
Senin kankan kim?
Ne haber?
O ben değilim.
Kanka bir kere dövebilir miyim?
<laughs>
Evet. O önceki oynadığımız yerler değil değil mi buralar?
Nasıl yani?
Geçen gün oynadığımız yer var ya.
Hayır, hep aynı yer çıkıyor.
Tamam.
Aa, burası farklı.
Tamam. Ben atlamıyorum. Kendim düşmeyi bekleyeceğim.
Ben de.
Tamam. Çıkartayım mı?
Takip et.
Terk et diyor be. Ne takibi? Atladın mı sen?
Ben buna basayım mı?
O ne? Bakayım.
Buna basınca ben de istediğim saatte atlayabileceğim.
Takibi bırak diyor. Hayır ya.
Hayır sen hani aynı saat dakika.
Tamam atlıyorum o zaman oğlum.
Dur ben de basayım. Hah.
Heh, atladım.
Aa, seni görüyorum. Aramızda çok az metre var. Aa. Aa, sen benim üstüme çık. Ben çok aşağı indim.
Şimdi sen neredesin?
Ben paraşütü açtım.
Ben sonuna kadar açmayacağım.
O zaten kendisi açar.
Kendi açtı. Bak ben havaalanına iniyorum.
Dur birazdan sana doğru koşacağım. Ben de havalim.
Aa, aynı yere indik.
Hayır, aynı yere değil. Bak beni görüyorsun.
Neredesin? Görüyorum görüyorum. Gel.
Hey dostum.
Gel gel silah bulalım.
<laughs> Kafanın üstünden atladım.
Şuraya girelim gel.
Havalimanında o vardır ya. Ya bana da bıraksaydın.
Oğlum bir tane silah var. Neyini bırakacağım sana?
Yo, iki tane var.
Öyle mi? Gel al.
Sırtında da var ya bir tane.
Tamam nasıl vereceğim? Al. Al.
Ben şunu istiyorum. Hah.
Ay, o tüfeğimi niye aldın lan?
Onu istiyorum.
Çakala bak ya.
Ah, tüfeğini alabilirsin baba. Şimdi göndereceğim sana o tüfeği.
Dur dur, ben daha güzelini buldum, merak etme. Oğlum bana birileri ateş ediyor.
İnşallah düşmemiş.
Yok yok, bana birileri ateş etti.
Ya neden benden uzaklaştın sen?
Bak bak, yine ateş ettiler sana, gördün mü?
Önümüzde var ya.
Neresi?
Adamı yere yatırdım. Adamı görmüyor muydun?
Yok.
Benim bir tane leşim var.
Niye bize ateş etti o? Gel. Bak şurada bir şeyler var.
Onun düşmanıyız.
Gel gel.
Aa, bir tane adam öldürmüş galiba.
Gel birini sen al.
Aa,
Sağlık gitti. Ah. Gel.
bize bir şey olursa bununla kendimizi iyileştireceğiz. Aa, köpek pati attırabiliyoruz.
Oğlum birileri var, gel.
Aa, köpeği gönderdim.
Birileri var.
Gelsin. Islık çalınca geliyor lan köpek. E şurada ya. E sen neden hiçbir adamı görmüyorsun? Aa, bir de bu kız.
Hı? O ateş etti bize ya. Öldür gitsin.
Benim silahlarımın mermisi az galiba.
Tamam, vurdum onu.
Nereden vurdun o kızı? Kaşında. Ben de zaten var bu silah. Ben de alayım.
Gel. Nereye gidelim? Sen önden yürüsen oğlum ya.
Neden?
Ben bilmiyorum oğlum. Sen biliyorsun yolları. Ben kayboluyorum.
Dur köpeği bir göre, köpek gitsin yanımdan. Aa, bir tane araba gördüm.
Aa, bak bak bak. Çatıda birileri var. De.
Kaçtı.
Ateş ettim ama.
Baba beni takip et.
Ben takip ediyorum oğlum. Daha ne yap?
Araba buldum. Bu arabayla insanları ezeceğiz.
Köpek nerede?
Köpeği ben gönderdim. Ama arabada olduğumuz için çağıramıyorum. İstersen çağırayım.
Yok canım, benlik bir şey yok.
Ama arabadan inmem lazım.
Şuraya gir bakayım. Yok oğlum, benlik bir şey yok.
Dur. Köpeği bir çağıracağım. Arabayı sürme ya. <laughs> Ya. Aa, arabaya binince köpek yok oldu. Aa, insanlar sıkıyor bizi.
Evet.
Ya gördüm.
Oğlum niye atladın?
Ya adamı gördüm.
Mermim çok az galiba. Sıkamıyorum.
Öldü salak. Koş koş koş. Al.
Hepsini ben aldım. Sen de al. Dur.
İki tane leşim var ha. Ah gel gel gel. Birileri var gel.
Senin dua et ki benden çok leşin var.
Gel gel gel, birileri var oğlum gel.
Neden arabayı bırakıp da gidiyorsun? Araba var ya bizim o kadar.
Ha, bir daha vurdum dur. Oğlum lan. Ben bayağı adamı öldürmeye başladım ha. Senin gibi cani bir şey oldum ben de.
Benim bir tane leşim var baba.
Oğlum ben tam bir asker oldum lan, kaskım falan var.
Ben hiç kimseyi öldürmüyorum ki.
Niye, ezik misin sen? Hadi atla tosunum. Yürü.
Arabayla ben çarparsam ama bana leş veriyor, sana değil.
Hadi hadi. Devam et. Bak 3 tane leşim var.
Bakayım. Oha.
<laughs>
Aa, önümüzde baraj var.
Önümüzde barajlar var.
Bizim bir takımdaki adamı da alayım mı?
Yok ya yürü oğlum ya, boş ver.
Aa, şurada bir adam var.
Kafa karıştırıyor oğlum başkaları ya. Oğlum ateş ediyorlar lan.
Al.
Lan neyi alayım, sen çarpsana adamı, etsene.
Al. Bana leş verdi. Ya ben öldürdüm, sen aldın ya.
Bir şey olmaz gel. Biz kanka değil miyiz oğlum? Senin malın benim malım.
Ya. Ya sen benim babamsın.
Benim malım yine benim malım.
Ya neden arabayı bilmiyorsun?
He?
Arabayı binsene. Araba daha iyi. Arabadan kaçma. Arabadan kaçmak kötüdür. Geliyorum. Arkanı dön. Gel.
He?
Gelsene arabaya.
Bir yukarı çıksak olmaz mı şuradan bir? Bak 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 bak, birileri ateş ediyor.
Ya sen kime dalaşıyorsun ha? Ha?
Oğlum ben kimseye dalaşmıyorum da.
Bu da kızmış.
Birileri sürekli ateş edip duruyor ya.
Baba, senin 3 leşin var ya, benim de 3 leşim var.
Heh. Gel gel, çatıda pusu kuralım oğlum.
Çatıda pusu.
Hı hı.
Köpek de pusu korusun. Köpekle biz arkadaşız.
Sen yukarı çık gel.
Köpek cihazım nerede? Aa, köpek merdivenden çıkmıyor. Işınlanacak galiba bana. Bak köpeğimle birlikte geldim.
Ben kimseyi görmüyorum ha.
Kimse yok çünkü.
Ya inelim o zaman.
Eva.
Az önce birisi bana...
Aa, bizim adamız.
Kim o?
Baksana. Yanımızda çatıda.
Emin misin? Ha, tamam. Bu benim yanımdaki mi? Yo.
Abi, baba aşağı atladım ben. Lan bize kim sıkıyor?
Oğlum birileri sıkıyor işte diyorum ya. Ha ha ha.
Aşağıda bize sıkıyormuş.
Salak.
Artık seni yakaladım, kaçmak yok. Hadi gel arabaya bine kaçak. Lan arabayla bize doğru geliyor.
Kim o?
<laughs> Arabayla bize gelirken adamı yere yatırdım.
Vurdun mu?
Vurdum.
Nerede?
Adamı öldürdüm. Bak.
Oğlum lan.
O arabası da var.
Şaka maka bayağı bir birilerini öldürdük ha.
Ben beş leş.
He?
Al adamın arabasını kaçıralım.
Hadi atla.
Çok iyi oynuyoruz ya adamın arabasını.
Birileri ateş ediyor. Ez ez.
Ve öldü.
Ezdin mi? Nerede?
Benim 6 leşim var. <laughs>
Atla.
Ya Allah'ım.
<laughs>
<laughs> Ben öldürüyorum, leş alıyorum, sen arabayı sürüyorsun.
Oğlum. Kullanmayı bilmiyorsun o yüzden.
Baba. Buraya girme, ölürüz. Canımız gidiyor.
Aa! Kaç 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 kaç.
Canımız gidiyor dedim.
Evet dedin.
Oraya girme.
Tamam.
Güvenli bölge küçülüyor.
Kaç. Biz o zaman ters tarafa mı gidiyormuşuz biz?
Oraya gir. Ha, buraya giremiyor. Hayır, buraya gir.
He?
Buraya gir, buraya gelemiyor. Güvenli bölgeye gir.
Ha, öyle mi? Burası şu an güvenli bölge mi?
Hayır.
Oğlum geliyor ya.
Hayır, güvenli bölge şu yuvarlak dairenin içi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim lan. Bu bayağı hızlı daralıyor.
Aa, şuraya gir.
Nereye?
Şurada. Yuvarlak.
He. Tamam yani doğru gidiyorum o zaman ben.
Evet. Oraya gir. Şuraya, şuraya.
Böyle mi? Doğru mu?
Bakalım. Hayır, oraya gitme. Aa, yeni araba var. Ben seni onunla takip edeceğim.
Eski. Oğlum o şey lan, sucu arabası.
Evet ama hızlı. Beni takip et.
Sen kimsin lan, seni takip edeceğim? Sümük.
Buraya gir, buraya gir, o buraya giremiyor.
Nereye?
Buraya.
Nerede? Ha. Ne oldu?
Aa, ben öldüm.
Oğlum. Lan. Kaç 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 kaç.
Bir tur daha oynayalım mı? Oo. Hadi gel bir tur daha oynayalım.
Oğlum dur, ben ölmedim ki daha.
Kazandın işte.
Öyle mi?
Evet. Boya yazıyor ya.
Hmm.
Hadi gel bir tur daha oynayalım.
Ya çok çabuk ölüyorsun sen ya.
Baba bu ilk kez oldu. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın ha.